Değerli dostlarım, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İnşallah iyisinizdir. Bizleri de sorarsanız elhamdülillah iyi diyelim, iyi olalım çok şükür. Ee, yoğurt mayalayacağım. Uzun zamandan sonra yoğurt mayalayacağım. Şöyle birazcık yoğurdumun üzerine azıcık bir kaşık şeker attım.
Ben şeker kaşığı.
Şöyle. Anacığım bunu yeni çalmışmış. Yine de bozmuş. Evde var demişti. Onu yemişler. Bir kepçe sütümü ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Maşallah anneminki güzel tutmuş. Kaseyle yoğurdumu ekledikten sonra güzelce karıştırıyorum. Elimi de değdim. Böyle yakıyor e, elimi hani ama içinde yediye kadar sayabiliyorum. O şekilde. İnşallah tutar canlar. Ağzını kapatayım. Ben ağzını şöyle delikli süzgeci kapatıyorum. Ondan sonracığıma sofra bezimi de şöyle örtüyorum. Bunun üzerine bir bez daha örteceğim. O şekilde mayalansın. Annem mayayı bununla göndermiş sağ olsun. Mutfağımı toparlayacağım canlar. Sabahki e, bulaşığımız duruyor. Bir pazara gittik geldik. Şöyle yapıyorum. Pazardan da neler aldık hemen göstereyim. Mandalina aldık. Kabak aldık. Ee, bir tane takipçim tarif gönderdi. Onun tarifini yapacağız inşallah kabakla da. Ondan sonra havuç aldım. Her zamanki sevdiğimiz armuttan aldık. Bu kış armuduymuş. Yaz armudu daha lezzetli oluyordu. Şu kasanın bir de bizim bir de Elmas bacımın canlar. İki kasada hurma aldık. Kilosu otuz T L'ydi. yirmi beşi de vardı ama bunlar çok güzelmiş. Bunlardan aldık. Adana'nın e, şeysiymiş, hurmasıymış. Ben şimdi şu mutfağımı toplayayım. O arada birazcık İlkay ablamla konuşayım. O sabah beni aramış. Dönememiştim. Şimdi mutfağımı topladıktan sonra yemeğimi de koyayım. Ali'nin odasını temizlemeye geçeceğim. Evet canlar, şöyle Nail Usta Gülaç'tan tatlı almış. Ben de çayımızı ısıtıyorum. Çayı e, içmemiştik. Pazara geç kalıyoruz diye. Yeşil mercimek yemeği de koydum. Birazcık dolmam da var. Onları yiyeceğiz ama çayla şöyle çıkaramadım da tek elle olunca böyle bacınız beceriksizleşiyor. Hı, bu kadar yeter herhalde, bayağı varmış. Onda bir gelen olursa ona ikram ederiz. Şöyle çayımızı da doldurayım. Balkon keyfi yapalım. Evet canlar, Ali'nin perdelerini indirdim. Ali'nin bu odası çok karışık. Şu hoparlörler, şu amfiler, ondan sonra bilmem daha neler neler. Ama ben dip köşe bucak yine yapacağım. Koltuğun altından ağır, bazanın altından, gardırobundan. Ee, çok ince teferruatlarıyla dünkü gibi göstermem ama bugün bacınız bunlarla uğraşıyor. Mercimek yemeğim de pişti. Biraz sonra ağzını açıp bir bakacağım nasıl olmuş. Şöyle bundan kabasını alıyorum öncelikle. Sonrasında İncesine geçeceğim camın.
Ne yapıyorsunuz kızlar?
İş yapıyoruz.
Oo.
Babam da burada.
Arkadaşlar, Derman çalışıyor. Dermanı durdu beni.
Çok dağınık geliyor ya. Bir bitirseydim bizim yatak odayı da. Ondan sonra mutfağı da inşallah İlkay ablamlarla beraber yapacağız. Onlar da geliyorlar ya bugün ya yarın.
Se, se, cihazını.
Bakalım artık hayırlısı. Ya ablam gel.
İlkay teyzem.
Ben böyle devam edeyim. Canlar şöyle. Görüyorsunuz buradaki tozları. Bakar mısınız?
Ben şuraya oturuyorum ya. Oturma yeri buldum kendime.
Otur.
Şöyle de dışarısı.
Evet bak burayı göster. Normalde bak burası hiçbir şey yok gibi. Bak görüyor musun? Tornavidayla temizlik böyle olur.
Gördüm.
Bak anneciğim bak.
Şöyle.
Nasıl çıkıyor bak.
Şimdi çok çıkacak. Çık.
Bak gördün mü?
Of, of bu ne?
Ya.
Burada şey var, burada da iyi defis var.
Bu dipler, köşeler çok şey oluyor. Çamur. Toz. İn bakayım sen orada.
Hani ben de bir yapı yapabildim.
Bak in orada, şurayı göstereceğim şimdi. Şuraları falan şöyle güzelce beyazlatıyoruz. Bakar mısın?
Anne sen de bir yakım çekin bak. Yap bana.
Toz.
Bak ne
Sen ne yapacaksın? Bak şu diplere bak Ayaz.
senin bile yapamadığın yerlere bak bak.
Görüyor musun? Çamura bak. Çamura bak.
Bir bir. Bir bir. Bak ne yapıyorum ben çek. Ver bak.
Bak bu dipleri böyle alacağız. Tertemiz olacak. Hı. Aman delmeyelim.
Ver bak.
Anneciğim bak yavaş yavaş yapacaksın ki paslanır yoksa çiğsini boyasını alırsan.
Yavaş yavaş yapacağım işte. Ver.
Al. Tut bakalım ne yapacaksın sen?
Ver.
İde. İyi misin? İdem. İdem. Ayaz da yapıyor bakar mısınız? Anasından gördüğün her şeyi yapar. Kendi evinde olunca böyle temizle, tamam mı annem?
Hı hı.
Hah öyle işte. Bak gördün mü?
Bak görüyor musun?
Tornavida elime geçmişken eski günleri hatırına bir de dedim kendim tornavidayla temizleyeyim. Az temizlemedik yani tornavidalarla. Hı.
Bak görüyor musun?
Evet anneciğim çok güzel oldu. Şuraları falan. Şuraları. Şuralar. Ver bakayım bana.
Niyeyse buranınki boş değil, bak görüyor musun?
Evet.
Silikon var.
Şöyle.
Bak dur. Şu an burada hiçbir şey yok değil mi? Bak şimdi. Senin göremediğin bir yeri yap.
Buralarda bezi böyle takıp mis gibi yapacaksın. Bakar mısınız? Tamam ver annem, şimdi başka bezle sileceğim ben.
Yapacağım yer nere biliyor musun?
Kabasını onunla alıyorum. İncesini de şu bezle. Ama suyum çok kötü oldu. Değiştirmem lazım. Ama bayağı da arındırdım zaten camımı da. Şimdi bir de başka bir e, suyla sileyim. Tertemiz olsun canlar. Orayı da sildim.
Şuna. Buna gelince.
Ali'min odasında parlatıyoruz. Koltuğun üstüne aldıracağım. Şöyle bir bezle sileceğim. Burayı geçen sene yıkamıştım. Oturan olmadı. Sadece Ali kullanıyor. Öyle şimdi yemek hazırlayacağım.
Dur ya burayı da illa yapayım.
Burayı bitireyim.
Olmadı.
Ayaz yeter Ayaz.
Şura şura.
Bak.
Girmiyor ki içine.
Yeşil mercimek yemeği yaptım canlar. Çok faydalı bir yemek. Şöyle. Biz koyulu severiz. Onun için şöyle altını biraz daha açayım. Azıcık daha koyulsun. Anneannem rahmetli şöyle ezerdi bunu. Tekrardan altını açardı. Sizler belki böyle seviyorsunuzdur. Mesela benim çalıştığım insanlar yapardı bunu. Böyle yerlerdi. Biz de koyusunu seviyoruz. Böyle. Soğanı kavuruyorsun. Salçasını ekliyorsun. Sonra mercimeği kavurup suyunu ekliyorsun. Yemek hazır. Kolay. Bir de yoğurduma bakacağım. Kapağını böyle üzerine koymuştum. Eğer tuttuysa açayım artık üzerine. Tutmadıysa biraz daha kapatacağım. Bakayım. Tutmuş görüyorsunuz. Üzerine açıyorum artık. Tutmuş. Hemen şöyle ağzını kapatayım. Böyle dursun. İlk ablam arıyor. Evet canlar, öyle bir rüzgar çıktı ki inanamazsınız.
Ayaz. Ekmek kim oradan git İlker teyzenin arabasının camlarını kapatın.
Yağmur geldi.
Tamam cam var.
Şöyle e, uçuşuyor şeyler, dikenler falan. Şöyle göstereyim yakından. Efendim?
Çıkmış.
Neler?
Şu olmuş diyor bir bak.
Buranın camı da silinecek. Buranın perdelerini de attım makineye.
Şu olmuş.
Aman düşmüş mü o? Getir getir annem. Onu ben yıkamıştım. Bu hem Ali'min hem Ayaz'ımın bebeklik e, şeysi, battaniyesi. Gelen giden örtünüyor yine üstüne. Naylus da götürüyor bu arada. Şöyle e, sofrayı hazırladım. Turşumuz var. Yakın çekim olmuş canlar. Ben de diyorum niye öyle oldu? Allah Allah. Ama iyice yakın oluyor.
Götürme, götürme şimdi boş verin de.
Neyi?
Sobayı yakında bir yat.
Kim?
Ver.
Sobayı doldurdum. He. Nasıl olmuş yemek?
Tuzu yok.
Tuzu mu yok? Tuz da attım ha. Ee, bu yemek çok faydalı, vitaminli bir yemek biliyorsunuz değil mi? Proteinli.
Et gibi mübarek.
Evet.
Soğuk geldi vallahi. Ben sabah ahırımı gördüm. Temizledim. Akşam mesai, <laughs> mesaisi olanlar düşünsün.
Evet canlar, perde takmaktan kurtuldum bugün. Alim takıyor. Şöyle ikinci korneşin gözüne takıyor onları. Böyle çekerim artık. Camlarda silmiştim ya bakın. Yağmur yağdı. Yağmur yağacak dedim, yağdı. Oraya da değmiş ama olsun, temiz temiz yağdı. Şimdi onu da takacak Alim. Yatağın üstündekiler de bu şeyleri, çarşafını yastığını da değiştireceğim Alim'in. Bir de dolabına bakalım canlar şimdi. Dolapları nasılmış? Alim'in dolapları da böyle. Şimdi tişörtleri alacağız şöyle diğer tarafa. Pantolonları, eşofmanları. Burada da kazakları var Alim'in. Şöyle. Kazaklarını bu tarafa alacağım daha rahat kullansın diye. Burada da ütülenmiş e, gömlekleri falan var. Tişörtleri var. Şöyle. Bunu Ceylin almıştı herhalde. Bu arada e, çok şeyler merak ediliyor. Bunlardan bir tanesi de Ali ile Ceylin. Ali ile Ceylin gayet mutlu. Arkadaşlıklarını konuşarak sürdürüyorlar canlar. Merak edenlere söyleyeyim. İyi bari burası birazcık dağınık. Şunları çıkarttım mı? Burayı da şöyle boşalttım mı? Olacak inşallah. Katlanmış da hepsi katlı. Şöyle. Ama e, yerleri sadece bozulmuş. Al anneciğim. Yoruldun mu Ali?
Bir saniye.
Buna niye bakıyorum? Sanki bir tarafı sarı gibi geldi de. Acaba şeyden mi? Pencereye gelen yer falan mı?
Kabo.
Nasıl ağır Ali? Vallahi. Artık sık sık yapamam herhalde. Aman annem şunu döndürün de. Bu falan dünya para canlar. Onun için buranın temizliği biraz zorlaşacak artık gibi geliyor. Onu oraya niye çektin oğlum?
Bunu böyle yapacağım, o da şöyle.
İyi de şimdi koltuğun altını çekip sileceğiz ya Ali.
Tamam yine çek. Az şöyle kaydı yine çek.
Allah'ım yarabbim.
Bu da mı iki?
O da aynı. Ben şimdi onu çekeceğim, öbür tarafa geçireceğim. Bakayım olacak mı? Versen onu bana ucunu. Heh. Tertemiz olmuş vallahi, bakar mısınız, bembeyaz. Ay o ne? Aman bunu falan niye getirdin oğlum buraya? Aldığın yere koysana, bunlar burada tehlikeli.
Niye?
Yapıştırıcı. Ayaz falan oynar. İnşallah ters takmamışsındır Ali.
Ters takacak mı? Şimdi yani.
Aferin Ali, iyi düz takmışsın. Teşekkürler anneciğim. Bunu ben e, dün Ayaz'ınkini taktım ya, hemen boynum sabahleyin belli etti. Oh Allah'ım. Şükürler olsun, mis gibi koktu. Çarşafın, yastığını, yorganını, her şeyini değiştireceğim Ali'nin. Temiz temiz olsun odası. Şimdi neyse ben şurayı indireyim canlar. Ondan sonra bacınız devam edecek inşallah.
Hadi bana kolay gelsin. Düzeltince gösteririm sizlere. Evet canlar, şöyle Arap sabunlu suyumu yaptım. Koltuğu çektim sonunda, süpürdüm üstünü. Bunun üstünü sileceğim ama altını süpürdüm, sileyim onunla. Darlığını görüyorsunuz. Şimdi bir düzene koyacağım burayı inşallah. Videomu ondan sonra sizlere göndereceğim. Ee, demişler ki dünkü videomda Ayaz'ın odasına mı koydun hani o dondurucu, başka yer mi yok diye. Mutfakta ekmek var, masa var. Burada da bu koltuk var. Ama çok işimize yarıyor bu koltuk. Daha önce yatılıyordu. Şimdi de Ali üzerinde oturup saz çalıyor. Yani her türlü bu işe yarıyor. Ben bu koltuğu çok seviyorum. Bu arada Ali'nin dolabını da düzelttim. Şöyle göstereyim sizlere canlar. Kazaklarını aldım buraya, katladım. Kazak olunca kimi geniş oluyor ki böyle düzgün olmuyor. Hani eşofmanları, pantolonları. Buraya da tişörtlerini katlayıp koydum. Artık tişörtlerini, şortlarını buraya. Şunlar da şort. Böyle yaptım canlar. Çoraplarının e, komodini de şöyle sildim altını falan. İyi oldu. Neyse ben şimdi acele edeyim artık, yoksa videom yetişmeyecek. Burayı bir sileyim. Evet, şöyle düzelttim canlar. Koltuğun üzerine aldırdım. Parladı gördüğünüz gibi. Bunları da altlarını sildim. Buralara çektim. Ali artık bu kabloları takacak mı? Ne yapacaksa takıyor bunların bir yerine. Buraları ben hala devam ediyorum. Şurası çok dağınık gözüküyor. Burayı bir toparlayacağım ama ondan önce Ali'min e, yatağını söktüm. Çarşafını, yastığını. Şunları takacağım, her şeysini. Yatak örtüsüne varasıya kadar attım. E, temiz temiz çarşafını, yastığını, yorgan yüzünü, pikesini hepsini değiştiriyorum. Bu arada çok güzel yağmur yağıyor. Sinekliği takmadan önce şöyle yağmurun şuralar falan nasıl kötüydü. De bunlar nereden gelmiş şu karalar? Yağmur yağınca dökülmüş herhalde. Çok güzel yağmur yağıyor canlar. Gelirken kümesimizi kapat gel. Kümesi kapat gel gelirken. Yağmurun şıltısını duyuyorsunuz. Her taraflar sulanıyor canlar. Çok şükür damlasına kurban. Bizim ördek de ötüyor. Vallahi böyle bayağı ıslanmış. İyi de yerine girmiş herhalde. İyi de. İyi de. İyi de. İyi de. İyi de fix. Yağmur mu yağıyor oğlum? Bakın kafayı çıkarttı. Yağmur da hiç sevmez yaşı. Hayvanların genelinde var. Islanmayı sevmiyorlar. Böyle yağsın maşallah. Ben bitireyim canlar şurayı da. Ondan sonra videomu size göndereceğim. Camlarımız temiz temiz yağıyor.
Alime de taktırdım. Evet canlar, her yeri yaptım. Yani şöyle örtüyü örttüm güzelce. Bunları ütülemiyorum artık. Bunları da ütülesem bu evin işi bitmez canlar. Güzelce her şeyini değiştirdim. Bir şeyin farkına vardım canlar. O Ali'min üzerinde örttüğüm yorgan Ayaz'ın yorganı olabilir. Ee, kısa yani. O uzun Ali'nin bacaklarında nasıl oluyor bilmiyorum. Burada da neler var? Yine şöyle sizlere ufaktan göstereyim. Bunlar Nail'in askerlik mektupları canlar. Bu benim yazdığım mektup olması lazım. Eskiden kıvrak olarak bunlar da benim, bunlar gelin e, kıvrağım hani. Gelin olurken bunları başıma takmışlardı. Hatıra. Şu da teyzemin kızının geceliği. Saklarım ben bunu böyle. Bir kızım olsaydı ona giydirecektim ama nasip olmadı. O yüzden Dilara'mın hatırası bu da böyle. Üstü de var bunun. Neredeymiş üstü? Aha da burada. Burada yine bir şeyler var. Bak Nail'in şeysi var. Komando. Nail'in komando şapkası bu da canlar. Bakın bu üstü oluyor. Çantanın içinde böyle şeyler var. Neyse. Şunda ne var? Bir de buna bakayım. İnanın bilmiyorum ben de. Ha, bunda da dantel mantel. Bunu ben örmüştüm. Bakar mısınız? Çeyizler. Çok da güzel örürdüm yani. Söylemesi ayıp olmasın. Ee, şey tepsi örtüsüydü bu. Ondan sonra şunu Rukiye ablam örmüştü canlar. Bu bir şapka. Böyle şapkayı donduruyorum. Ee, çok güzel bir modeli vardı aslında bunun da. Ama şimdi görüyorsunuz. Bakın bu peçeteleri ben örmüştüm yine. Şöyle. Bunlar eskiden komodinlerin üzerlerine koyardık. Bir de tutabilsem nereye gitti o? Heh. Komodinlerin üzerlerine koyardık bunları böyle. Modelleri çok güzel. Bir sürü de örmüşüm, bakar mısınız? Bir sürü. Burada bunlar varmış. Bunu kullandım ben. Bu da Elmas bacımın. Herkesten bir hatıra. Bunu Elmas bacım örmüştü. Bana verdi diye hatırlıyorum ben. Böyle. Neyse. Şunlara falan bakar mısınız? Ne kadar örmüşüm. Burada da bunlar varmış. Allah'ım yarabbim. Anneannemin yanında örmüştüm biliyor musunuz bunları? Vallahi duygulandım canlar. Ör dermanım ör derdi, çeyizine hazırlık olsun. Aman neyse. Bunları çıkarayım. Sadece altını sileceğim. Şöyle birazcık toz var.
Bu da kıymetli annemin bana e, ev hediyesi olarak gönderdiği kettle. Canlar. Canım benim, kıymet annemin de ellerinden öpüyorum eğer beni izliyorsa. Bunlar anacığımın paspasları, hatırası. Rengarenk örmüş canım annem. Bu da e, meleğimin gönderdiği perdeydi. Böyle de duruyor burada. Burada yine havalandırdığım şey var. Burada da önceden aldığım bir ütüydü bu. Çok güzel ütülemiyor ama yedek olarak duruyor canlar. Bu da şey, e, bunun üstüne böyle yazıyor ama bu normalde elektrikli battaniye. Ben nasıl kor, şey bakıyorum ya. Yatak koruyucu yazıyor ama şeye koymuşum ben elektrikli battaniyeyi yatak koruyucunun içine koymuşum. Bunun içinde neler var? Bak yine de unuttum. Bu iyi. Alime. Yorganlar var böyle. Bakıyorum hangi yorgan diye de. Olmazsa bu yorganı örterim. Sorayım Ali'nin ayakları açılıyorsa eğer. Hemen burayı da sileyim. Yerleştireyim. Ondan sonra bitiyor canlar. Evet, sildim. Şöyle yerleştirdim. Burada boş yer de varmış. Bu arada koyarım yine. Şöyle iyi oldu. Ee, bazı şeyleri atın diyorlar hani işe yaramayan şeyleri ama gün geliyor işe yarıyor. O yüzden ben çok şey atmıyorum. Çok fazla şey olduğunu da düşünmüyorum. Yeri geliyor illaki lazım oluyor. Ben bazen de veririm de yani elimden çıkarttığım şeyler de oluyor. Hep hani atmam bir köşeye. Mesela şu yeri geliyor lazım oluyor. Yorganlar, yastıklar hepsi lazım oluyor canlar. Kettle çok çabuk bozulabiliyor. O yüzden o da zaten hatıra. Kesinlikle kullanmaya bile kıyamam herhalde. Kıymet annem çünkü benim için çok değerli. O yüzden böyle yani fazlalık bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ali Ayaz'ımın odasında belki öyle düşünenler vardır ama yeri geliyor lazım oluyor. Neyse şurayı da sileyim çıkayım artık videomu sizlere. Kapanış Elmas bacımla olacakmış.
Ben geldim sevgili takipçilerimiz. Göresiniz geldiyse ben geldim.
Şurayı da düzelt bacım. Bak orayı da arkasına şey yaptım ya, yer duruyor orası da.
Elmas evde çok güzel kokuyor.
Nasıl kokmuş bacı içerisi?
Bu şey gerçekten deterjan e, yumuşatıcı çok güzelmiş.
Evet.
Tavsiye üzerine aldıydık. Hatice bacıma da selam olsun buradan. O izliyor seni de beni de.
Neydi?
İnciydi.
İnci serisi.
He.
Bu arada Arife Tosun ablama da selam gönderiyorum, oymuş.
O muymuş?
Ben oyum diyor.
Ha, selam olsun komşuma da.
Yorumlarını da esirgemiyor. Tüm e, yorum yapanlara da herkeslere sevgilerimizi gönderiyoruz.
He, bütün seven takipçi. Aynen.
E, her şeyi yaptım bacı. Bunun e, çektim altını. Hep toz olmuşmuş.
He. Nasıl çektin ya bunu?
Kapısını sildim. Valla bunu çektik böyle.
Şöyle üçünü mü çektin öyle ikisini bir?
Mis gibi. Şöyle kalktırdın mı gidiyor o zaten.
Ha.
İkisi bir.
Ne arkadaşlar bu?
He, ikisi bir gidiyor.
He.
Çalıştığım yerde de buydu zaten. O ablama geldi, ablamdan da bana geldi, daha tertemiz duruyor. Görüyorsunuz, ben çok seviyorum onu.
Esnaf vallahi iyice nazlı
Didem Hanım'ın da.
İnciki kanepelerden iyi.
Didem Hanım e, şeydi, e, psikiyatri miydi ki acaba?
İyi.
Psikolog.
Çok güzel. Derman bacıma dedim ki bir sprey şeyli boya al. Dolap boyalar bacı dedim. Şunu şöyle beyaza boya dedim ama yapmadı bacım.
Bu böyle alim kullanıyor da bunu şey yapacağız, diskalifiye edeceğiz. Sağlam değil. Bunun da arkası falan gidik.
Gidiyor arkası. Çok kalktığımızdan oluyor herhalde. Ben de yine aldım.
He, dün bir tane takipçimin hemen e, şeysini çekmiş.
Benimki de öyle olmuş.
Alim'in dolabı da ikinci el. Ayaz'ımınki de İzmir'de almıştık. O da ikinci el.
He.
Değişir, değişirim yavaş yavaş. Şöyle bir düzene koyalım da şimdilik idare ediyoruz.
İnşallah. Mesela şey etse bura gömme dolap olur. O tarafına da olur, bu tarafına da olur.
He. Olur mu?
Ama orada daha yakışır.
Gömme dolabı buraya yaptırmayacağım. Benim yatak odama yaptıracağım. Benim yatak odamınki de şuraya getireceğim. Buraya çok iyi olur.
İşte oraya iyi olur. Şura kapıya denk gelir, şurada kapının ucundan iyi olur. Çok güzel olmuş. Güle güle kullansın, eskisin, kirletsin alim alim, kara alim.
He, temiz temiz. Halısını da serdim böyle canlar.
Arkadaşlar
İzmir'deyken seriyordum iki tane halıyı yan yana salonuma. Şimdi Alim'in oldu artık.
bu arada biz niye geldik onu da hemen açıklayayım. Bir dahaki videoda kimin kanalında olur bilmem. Ablamın, eniştemin e, kim çekerse onun kanalında görürsünüz. Yeni araç aldık arkadaşlar. Allah olmayanlara versin inşallah.
Amin.
Darısı Derman bacımdan da il kardeşim olsun inşallah. Dua ettim orada vallahi. İlker bacıma da dedim inşallah darısı da Derman bacım olsun dedim. Tüm olmayanlara versin Rabbim.
Canımsın olsun. Amin amin.
Ee, onun kutlamasını yapmaya geldik. Hani kutlayıp da kuyruğu eğerdirler bizim burada. Yine tekrardan söyleyeyim. Onu annemi de aldım geldim.
Düzelme.
Annem babamı. Ee, ilk şeyim annemle babamı getirmek oldu. Aracıma ilk kullanmam.
İyi olmuş.
Orada şöyle bir tur attım. Baktım iyi dedim. İlk deneyimimde anamla babamı getirmek oldu canlar. Onlar da olmazsa olmazımız.
Evet.
Baş tacımız.
Aynen.
Yani mutlu etmeyi seviyorum ben. Tüm sevdiklerimi.
Aynen bacım. Allah kaza bela vermesin.
Amin.
Sıkıntı stres vermesin. Sağlıcakla kullan inşallah aracını.
İnşallah.
Çok sevindim Elmas bacımın adına.
İnşallah.
Elmas bacım çok şeyler kat ediyor. Onunla gurur duyuyorum. Ee, Allah herkese versin. İsteyen herkese versin.
Amin.
<laughs>
Amin. Sırada bana ya Rabbim.
Olur olur gel. Gel keçi sakallı gel.
Dur hele. Ne arıyorsun burada ya?
Kutlama yap.
Burada mı kutlanırmış?
Yok kapanış yapıyoruz. Ben video atacağım inşallah.
Tamam hadi kapatalım da.
Giderse bugün videomuz.
Ben de bir başladım.
Bay bay sevgili takipçilerimiz. Allah'a emanet olun.